Arkadaşlar evet bugün şey yapıyordum. 3 Days falan açıyordum ve Mendi bende men çıktı. Mendi çıktı. Vallahi diyorum. Daha geçen de, daha demin çıktı. Brawl oynarken daha demin Bak sonunda attı. Tıkladım. Gizem ne yazdı? Sonra en sonunda efsanevi yazdım. Aç. Biraz bekledim. Sonra şokunu atlattım tabi. Sonra açtım. Ben de çıktı. Neden karşı oldum? Ben de anladım kaç distansım var ya benim. Edgar bu arada gümüş bir yaptım arkadaşlar değil mi? Hayır ben biraz daha kasıyorum.